İddiaya göre Gerede ilçesinde lise öğrencilerini taşıyan servis şoförü Mustafa T. ile taksi sürücü M.Y. arasında yol verme tartışması yaşandı. Aracıyla iki kez dolmuşun önünü kesen M.Y. daha sonra tabancayla içinde 13 lise öğrencisinin bulunduğu dolmuşa iki el ateş etti. Kurşunlardan biri şoför kapısına, diğeri de dolmuşun orta camının çerçevesine isabet ederken olayda aracın camı kırıldı.
Efendim?
Şikayet üzerine gözaltına alınan M.Y. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Lise öğrencisi S.A. taksi şoföründen şikayetçi olduklarını söyledi. S.A. büyük korku yaşadıklarını ve ölümden döndüklerini kaydetti.
Biz okul yolunda ilerlerken Varol Market'in orada taksi bizim önümüze kırdı. Bizim dolmuşçu pek ilgilenmedi. Biraz daha ilerleyince tekrar önümüze kırdı. Zaten orada bizi beklemiş dolmuşun gelmesini. Orada da dolmuşçu abi indi taksiye. Orada uyardı, hani ne yapmaya çalışıyorsun diye. Ondan sonra taksici silahını çıkardı. Taksiye iki el ateş etti. Hepimizi ölümle yüz yüze bıraktı yani. Hepimizi çok korkuttu. Hepimizi çok korkuttu. Hepimiz şikayetçiyiz.
Öğrenci velisi Sema Doğan Günde taksi şoförünün cezalandırılmasını istedi.
Benim çocuğum ölümden döndü. Çocuğum çok korktu. Yani bunun şeyini almalarını istiyorum ben. Cezalarını. Yani çok, yani aşırı çok korktu. Yani bunları böyle fazlalaşmasın. Yani böyle Gerede'nin içinde böyle bir silahla falan bir insan dolaşamaz. Kesinlikle. Benim yavrum ölümden döndü. Yani ne kadar 5 santim mi? O kadar yani. Biraz daha yani olsaydı çocuğum şimdi şu anda vurulmuş olacaktı.
Dolmuş şoförü Mustafa T ise taksi şoföründen şikayetçi olduklarını dile getirdi.
Sabahki olay dörtlerimi yaktım. Sağda park vardı. Mecburen yani saniyelik bir duruş yaptım. Arkada ticari taksi vardı. Yol verdim. Geçti. İleride rampayı çıkarken önüme kırdı kornayla. Arabanın marşına bastım. Çocuklar dedi ki abi silah çıkarttı. O arada da arabanın içinde bir bağırışma oldu. Ardından iki el ateş edildi. Orta camı kırıldı. Orta camın orada iki kişi oturuyordu. Aracın demir kısmına denk geldi cam kırılınca. Yani santimlik bir şey oldu. Yoksa öğrenci vurulacaktı Allah korusun.